Hepimizin aklında parlak fikirler, büyük hayaller var, değil mi? Ama dürüst olalım, bunların kaçını gerçekten hayata geçiriyoruz? Genelde en zor kısım o ilk adımı atmaktır. İşte bu sunumda Brian Tracy'nin o meşhur felsefesinden yola çıkarak niyet etmekten eyleme geçmenin yollarını birlikte keşfedeceğiz. O zaman her şeyin başladığı o büyük soruya gelelim. Neden bazı insanlar diğerlerinden çok daha başarılı oluyor? Cevap sandığımız gibi süper güçlerde ya da piyangoyu kazanmakta değil. Çok daha basit, çok daha ulaşılabilir bir yerde gizli aslında. Bakın Henry Ford ne kadar güzel özetlemiş. İtibarınızı yapacaklarınız üzerine inşa edemezsiniz. Yani lafla peynir gemisi yürümüyor, değil mi? Planlar harika, niyetler çok güzel ama günün sonunda bizi biz yapan ne düşündüğümüz değil ne yaptığımızdır. Peki ilk durağımız neresi? Bizi en çok durduran şey o görünmez duvarlar. Sorun genelde dışarıdaki dünyada değil, tam da şurada, kendi zihnimizin içinde başlıyor. Şimdi sıkı durun çünkü bu rakam gerçekten çok çarpıcı. Hayatımızdaki başarı ya da başarısızlıkların tam yüzde doksan beşi alışkanlıklarımızın bir sonucu. Evet, yanlış duymadınız, yüzde doksan beş. Yani bu demek oluyor ki başarı bir irade savaşı değil, doğru alışkanlıkları inşa etme sanatı. Bunu anlatan çok güçlü bir hikaye var, dinleyin. Hindistan'da yavru filleri eğitmek için kullanılan bir yöntem. Küçük bir fili alıp kalın bir iple sağlam bir direğe bağlıyorlar. Elbette yavru fil başta çırpınıyor, kurtulmaya çalışıyor ama nafile. O ip o anki gücünden çok daha sağlam. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? O minik fil bir süre sonra denemekten vazgeçiyor. Çünkü zihnine bir şey kazınıyor. Ben bunu yapamam, bu ipi kıramam. Bu inanç onun gerçeği haline geliyor ve çabalamayı tamamen bırakıyor. İşte işin en akıl almaz kısmı da burası. O minik fil büyüyüp tonlarca ağırlıkta dev bir file dönüştüğünde onu küçücük bir çadır direğine incecik bir iple bağlamanız yeterli oluyor. Aslında o ipi tek bir hareketiyle koparabilecek güce sahip ama denemiyor bile. Çünkü zihni hala o yavru filin inancına kilitli. Psikologlar buna öğrenilmiş çaresizlik diyor. Tanıdık geldi mi? Geçmişte bir kere başarısız olduk diye bugün aslında ne kadar güçlü olduğumuzu unutuveriyoruz. Peki bu öğrenilmiş çaresizliğin en bariz belirtisi ne? İşte karşınızda bahanetitis. Yani bahane üretme hastalığı. Yeterince vaktim yok. Param olsaydı yapardım. Doğru zaman değil. Hepsi aynı virüsün farklı türleri ve başarı için kesinlikle ölümcül. İyi haber şu ki bu zihinsel virüsün çok güçlü bir panzehiri var. Hem de çok basit. Sadece tek bir karar. Hayatınızın, seçimlerinizin, sonuçlarınızın yüzde yüz sorumluluğunu üstlenmek.
Aradaki fark geceyle gündüz gibi. Bakın, kazanan zihniyet sorumluluğu kabul eder. Bu yüzden kontrolün kendisinde olduğunu bilir ve güçlü hisseder. Kaybeden zihniyet ise sürekli başkalarını, sistemi, şansı suçlar. Kendini bir kurban olarak görür ve doğal olarak çaresiz hisseder. Hangi tarafta olacağınız tamamen sizin seçiminiz. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hayatınızdaki o bütün negatif duyguları bir düşünün. Korku, öfke, hayal kırıklığı. Bunların kökenine indiğinizde neredeyse her zaman birini ya da bir şeyi suçladığınızı görürsünüz. Ve birini suçladığınız an gücünüzü de ona teslim etmiş olursunuz. Peki bu suçlama oyunundan nasıl çıkarız? İşte size sihirli bir anahtar. Sadece iki kelime. Sorumlu benim. Bir dahaki sefere canınızı sıkan bir şey olduğunda bir an durun ve içinizden bunu söyleyin. O an direksiyonun başına tekrar siz geçersiniz. Gücü geri alırsınız. Tamam, zihniyetimiz artık doğru yolda. Direksiyona geçtik. Peki şimdi nereye gideceğiz? İşte burada devreye yol haritamız giriyor. Ve bizim yol haritamız net ve belirgin hedeflerdir. Ah, keşke mutlu olsam. Bir gün zengin olacağım. Bunlar dilek, güzel hayaller ama güçleri yok. Hedefler ise bambaşka bir dünya. Hedefler nettir, ölçülebilirdir, kağıda dökülmüştür ve en önemlisi bir son tarihi vardır. Dilekler havada uçar, hedefler ise geleceği inşa eder. Peki, bir dileği gerçeğe dönüşen bir hedefe nasıl çeviririz? İşte size kanıtlanmış altı adımlık bir formül. bir. Ne istediğine net karar ver. iki. Bunu bir yere yaz. üç. Bir bitiş tarihi koy. dört. O hedefe ulaşmak için yapman gereken her şeyin listesini çıkar. beş. Bu listeyi öncelik sırasına göre bir plana dönüştür. Ve işte en önemlisi, altıncı adım, hemen şimdi o plan için bir şey yap. Yarını, pazartesiyi, doğru anı bekleme. Başla. Belki de aklınızda bir sürü hedef var ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. O zaman kendinize şu sihirli soruyu sorun. Şu an başarmam kesin olsa, hayatımda en büyük pozitif etkiyi yaratacak o tek bir hedef ne olurdu? İşte bu sorunun cevabı sizin ana hedefinizdir. Tüm enerjinizi önce ona odaklayın. Harika. Artık doğru bir zihniyetimiz var, bir de yol haritamız. Ama en iyi arabanın bile gitmek için neye ihtiyacı var? Motora. İşte bizim motorumuzun adı da eylem, harekete geçmek. Şu erteleme canavarını bir alt edelim, ne dersiniz? Birkaç basit ama etkili taktik var. Mesela görevi salam dilimi gibi düşünün. Hepsini değil, sadece bir dilimini yapmaya odaklanın. Ya da İsviçre peyniri metodu. Görevin üzerinde sadece beş on dakikalık delikler açın. Bu küçük başlangıçlar o ilk adımı atmanızı sağlayacak momentumu yaratır. Başlamak çok önemli, evet. Ama efsanevi koç Vince Lombardi'nin dediği gibi oyunu kazandıran şey sonuna kadar devam etmektir. Bırakanlar asla kazanamaz ve kazananlar asla bırakmaz.
Ve iyi haber ne biliyor musunuz? Azim, doğuştan gelen bir yetenek değil, geliştirilebilen bir alışkanlık. Tıpkı bir kas gibi. Peki bu kası nasıl çalıştıracağız? Zihnimizi önceden programlayarak. Şu cümleyi kendinize sürekli tekrar edin, bir mantra gibi. Ne olursa olsun ben asla pes etmeyeceğim. Bu, zor zamanlarda sizin otomatik pilotunuz olacak. Aslında günün sonunda bütün bu anlattıklarımız şu iki kelimeye çıkıyor. Tüm o karmaşık planları, endişeleri bir kenara bırakın, tek yapmanız gereken başlamak. Ve sonra ne olursa olsun devam etmek. Başarının sırrı işte bu kadar basit. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra şimdi sıra sizde. Bu bilgiyi sadece dinleyip geçmek yerine hayata geçirmek için kendinize dürüstçe sorun. Benim için o en önemli hedef ne? Ve o hedef için sadece bugün atabileceğim o küçücük ilk adım ne? Cevabı bulun ve lafı uzatmadan sadece yapın.